Ons gümüş bugün 58 doların eşiğine geldi. 57 dolar 90 senti gördü. Gümüş şu anda dünyada en hızlı koşan yatırım enstrümanı. Bunun da arkasında dediğim gibi FED var. FED'e dair indirim beklentisi var ama bunun yanında bir de diyordu UBS'ten İsviçre'nin en büyük yatırım bankası Giovanni Staunovo sanayi talebi var. Bunu aslında geçtiğimiz hafta yine bu kanalda görmüştük. Peki nedir bu sanayi talebi denen? Bu grafik bunu net biçimde gösteriyor. Gümüşteki sanayi talebi ve burada asıl büyüyen mavi taraf fotovoltaik denen şey. Bunun Türkçesi, Türkçe meali güneş panelleri ama onun yanı sıra bu arada buradaki diğer elektronikte gördüğümüz elektrikli araçlar. Elektrikli araçlarda da ciddi miktarda, hatta bir hesaba göre bir elektrikli araçta 25 gram gümüş kullanılıyor. Dünyada gümüş arz ve talebi arasında büyük bir dengesizlik var. Bunu zaten biliyoruz. Ama bu 5. yıldır arka arkaya gümüşte talep arzın üzerinde seyrediyor.